Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bu videoda Nakba, büyük Filistin şehirlerini ve kadınlarını kolektif hafızamızdan nasıl sildi diyor. Manar Hassan'ın Gizli Görünen 1948'e Kadar Filistinli Kadınlar ve Şehirler adlı eseri son 75 yılda unutulan Filistinli modernleşme çabalarını ele alıyor. 1948'deki Nakba'dan önce Filistin toplumu özellikle Kudüs, Yafa ve Hayfa gibi büyük şehirlerde gelişip büyüyordu. Aslında Filistin nüfusunun yaklaşık %40'ı önemli sosyal, ekonomik, siyasal ve kültürel dönüşümler geçirmiş şehirlerde yaşıyordu. Ancak Nakba, Filistin'i bildiğimiz haliyle geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Yangın yıkımı, Filistin şehirlerinin yok olmasıyla kendini gösterdi. Dahası Filistinli kadınların bu şehirlerdeki varlığı da yok olmuş gibiydi. Felaketten önce kadınlar toplumda görünürdü. Dernekler ve kulüpler kuruyor, yerel ve bölgesel konferanslara katılıyor ve İngiliz mandasına karşı gösteriler düzenliyorlardı. Manar Hassan son kitabında bu gerçekliğin ne kadar hızlı değiştiğini ele alıyor. Ayrıca Filistin medeniyetinin varlığını teyit eden çeşitli örnekler ve hikayeler sunuyor ve Filistin'i halksız bir toprak olarak tanımlayan sahte Siyonist oryantalist anlatıyı çürütüyor. Bir araştırma mirası, kent sosyolojisi, toplumsal cinsiyet ve sömürgecilik alanlarında çalışan Filistinli bir araştırmacı olan Hasan kitabını İbranice kaleme aldı. Daha sonra Ala Hilal tarafından Arapçaya çevrildi. Kasım 2022'de Beyrut'taki Filistinli Araştırmalar Enstitüsü tarafından yayınlandı. Araştırmacıları, yazarları, romancıları, tarihçileri, sosyologları ve antropologları kapsayan devam eden akademik, tarihi ve kültürel Filistin mirasına katılıyor. Bu tür söylemlere daha önce katkıda bulunanlar arasında Filistinli sosyolog Salim Tamari'nin Dağ Denize Karşı Filistin Modernitesinin İncelenmesi 2005, Filistinli tarihçi Valid Halidi'nin Diasporalarından Önce Filistinlerin Fotoğrafik Tarihi 1876-1948, 1987 adlı kitapları 1987'de yayınlanıyor. Adlı kitapları sayılabilir ancak bunlarla sınırlı değil. Hasan'ın kitabı ise Filistin şehirlerinin ve kadınlarının karanlıkta kalmasına, antik eserler, sözlü tarih, fotoğraflar, hikayeler, otobiyografiler ve gazete küpürleri gibi çeşitli araştırma araçları ve kaynakları kullanarak inceliyor. Hasan, kolayca erişilebilen bilgi eksikliğini telafi etmek için bu çapraz metodolojik araçları benimsemek zorunda kalıyor. Filistin şehirlerinde belediye arşivleri ve kentsel kurumlar da dahil olmak üzere düzenli arşivler bulunmuyor. Çünkü birçok kayıt İsrail sömürgeciliği tarafından yok edildi ve yağmalandı. Kaynaklardaki çeşitlilik Hassan'ın kaybolmuş şehirler ve kalıntıları hakkında Filistinlerin anlattıklarını sanki kayıp bir cennetmiş gibi derlediği katmanlı bir anlatıyı yaratıyor. Resmi kayıtların üstesinden gelmek, Hindistan'da alt sınıflar, ötekileştirilmiş insanlar üzerine yapılan çalışmaların izinden giderek Alternatif kaynak ve araçların kullanımı, tarihin aşağıdan yukarıya yazılmasına hayati öneme sahip olmuş. Bu bağlamda alt sınıf konuşabilir mi sorusunda da görüldüğü gibi sömürgeleştirilmiş Filistinlerin hikayesinin anlatılmasına yardımcı olmuşlardır. Filistinler resmi kaynakların eksikliğini telafi etmek için sözlü tarih ve sosyal tarih ile ilgili metodolojik araçları geliştirmek zorunda kalmışlardır. Resmi kayıtların mevcut olduğu durumlarda bile bu kayıtlar genellikle Filistinlere karşı kontrollü, önyargılı ve peşin hükümlüdür. Böylece Hassan daha az geleneksel yöntemler kullanarak Filistin'in kaybolan anlatısının parçalarını ortaya çıkarmayı başarıyor. Nakba'dan önce Filistin şehirleri yüksek bir statüye sahipti. Hem sayı hem de nitelik bakımından genişleme yaşadılar. Gazetecilik gelişti, sinemalar ve kafeler açıldı ve görsel sanatlar ve edebiyatı da kapsayan bir kültür ortamı ortaya çıktı. Ayrıca siyasal ve sendikal örgütlenmeler kurulmuş. Kadınlar bu örgütlenmelerden hem siyasal hem de kültürel düzeyde yer almışlardır. Krizantam Zahrat el-Huvan örgütünün tarihinde de gösterdiği gibi kadınlar askeri bir rol üstlendi. Feminist örgütlenme çabalarının bir parçası olarak Filistin şehirlerine izci birlikleri ve ilk yardım ekipleri kuruldu. Ataerkil düzenin çöküşü, Nakba öncesinde Filistin toplumunun modernleşmesi ataerkil yapıların çöküşüne yol açtı. Kadınlar, aileler ve toplumun diğer üyeleri geleneksel yapıların yükünden kurtuldukça şehir de özgürleşti. Kent bu şekilde medeniyet ruhunun yeniden canlandırılmasında, geleneksel ve ataerkil yaşam tarzından daha çağdaş yaşam tarzına geçişinde önemli bir rol oynamıştır. Araştırmacının Filistin kentinin kadınların kurumsal, toplumsal ve kültürel düzeylerde özgürleşmesine ve gelişmesine katkıda bulunan bir medeni, kültürel, siyasal ve toplumsal alan olarak yıkımı hakkında kitabında ördüğü tartışmaların özü budur. 1948 Nakba arifesinde Filistin şehrinin ortadan kaybolması, Filistin kadınlarının da ortadan kaybolmasına yol açtı. Aynı zamanda Filistin kent toplumunda modernite merdiveninin de çökmesine neden oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.